Bu cihaz e, yaptığımız testlerin sonuçlarına göre e, aralığında e, kanatlar açıldığında sekiz buçuk metrekareyi görüyor. Hadi on metrekare diyelim. Okul dersliği gibi, otel odası gibi, çok insanların girip çıktığı toplantı odaları gibi, hatta imar, ama en azından burayı kesin dezenfekte eder.
Şeyde falan çok iyi aslında, hızlı trende falan.
üç aylık bir dönemde böyle bir cihazı neticelendirdik. Malum pandemi dönemi boyunca herkes üzerine düşenin yerine getirmek için mücadele ederken biz de işletmemiz olarak, daha doğrusu Ar-Ge merkezimiz olarak e, konuyla bildiğimiz yerden, ultraviyoleden başlayarak e, çözüm e, önerilerinin akabinde böyle bir cihazı yapmaya karar verdik. E, cihaz e, neticelendikten sonra mikrobiyoloji testlerinden geçti. E, ve test sonuçları yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz e, şeyli, başarılı. E, bu cihaz e, nerelerde kullanılır? Bu cihazın esas birinci tasarım hikayesi hızlı tren e, vagonlarında kullanılabilmek için yapıldı. Ona uygun bir cihaz. Ama görüldü ki e, şu anda gördüğünüz gibi Ar-Ge merkezinin içerisinde, e, odamızın içerisinde, çalışma alanının içerisinde de kullanılabileceği gibi, okul dersliği gibi, e, otel odası gibi ya da bir marketin koridorlarında kullanılması e, niyetiyle her yerde kullanılabilecek bir cihaz. Daha doğrusu e, e, bir takım e, değişiklikleri ortamlara ve durumlara göre yapılabilecek bir cihaz. E, sonuç itibariyle e, kovid on dokuz gibi e, virüs benzeri bakterilerin, küflerin, e, bazı mikropların yüzde yüz temizliğiyle alakalı da başarı sahibi olmuş bir cihaz. Şu gördüğünüz cihazın e, kanat açıklığı sekiz buçuk metrekareyi geçiyor. Bu alanı e, üç dakika içerisinde tam anlamıyla temizliyor. E, ama e, şeyde bulunduğu, odanın içerisinde bulunduğu andan itibaren sabit kalmasıyla belki zaman çarpanıyla beraber on beş yirmi dakika içerisinde yirmi yirmi beş metrekareyi temizleyebiliyor. Ama burada yüzde yüz başarıyı elde edebilmek için bu ürünün de bir takım değişiklikleri, daha doğrusu otonom hale gelmesini, ondan sonra ihtiyaca uygun şekle bürünmesini sağlayacak çalışmalar devam ediyor. Ee, yani soruya nasıl bir cevap oldu bilmiyorum ama ihtiyacı giderecek minimum vakitlerde e, maksimum şeyleri, ver-, şeyleri, verileri elde ediyoruz veya başarıları elde ediyoruz. Şu anda faal.